İsra suresi yetmiş ikinci ayete göre bu dünyada görme engelli olanlar ahirette de mi o durumda olacaklar?
Şimdi burada İsra yetmiş ikinci ayet Allahü Teala diyor ki, e, hatta yetmiş birden hani ayetleri bağlantılarıyla birlikte okumazsak e, yanlış olur. E, diyor ki يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. Her, e, o, her insan topluluğunu kendi önderiyle birlikte çağırdığımız çağırdığımız gün femen utiye kitabehu biyeminihi fe ulaike yakraune kitabehum ve la yuzlemune fetile. Yani kitapları, yani amel defterleri sağından verilenler okurlar, büyük bir o elhamdülillah falan derler. Kendilerine en küçük bir haksızlık yapılmaz. Ama ve men kâne fî hâzihi ama, kim bu dünyada körlük ederse, kör olursa değil. Bakın burada öbürlerinin zıttı kör değil. Bunun mecaz olduğu çok açık ve net. Nedir? Çünkü insanlara Allah'ın ayetini gösteriyorsun. Tamam, bana ayet okuma diyor. Ben, benim mezhebim bana yeter. Benim babamdan duyduklarım bana yeter. Ya bugün mezhepler tamamen atalar dinidir. Ne yaparsanız yapın konuşmuyor. Yani tamam, ayeti gözünün içine de soksan görmek istemiyor. İşte kardeşim bakın ayetler burada, şu ayet bu ayet falan umurunda değil. İşte ne yapmış oluyor? Görmek istemeyen körlük etmiş oluyor. Zaten bütün, bütün kafirler gerçeği gördüğü halde üstünü örten kişilerdir. Üstünü örttüğü zaman zaten o görünmez hale gelmiş oluyor. Ee, ve huve fil ahireti ama, yaptığının cezasını ahirette çekeceği için ahirette de kör olmuş oluyor. Yani artık ahirette kimse onu görmeyecek. Yani o, o, o da sen misin bu dünyada görmeyen? Hadi bakalım sen de e, orada kör olursun. Ve adallu sebile, ve yol, yol, yol bakımından da en kötü durumda olandır. Yani bu gerçek manada körlük değil.